Evet arkadaşlar, bugün kamp yerimizde ilk defa yeni bir şey deneyeceğiz. Pratik hazır mangal deneyeceğiz. Bunlar kullanılıp atılıyor arkadaşlar. Bir kerelik kullanıp atılan mangallardan. Bunların içerisinde kendi kömürü oluyor, ızgarası oluyor. Bir deneyeceğiz bakalım bunu nasıl olacak. İlk defa deneyeceğimiz bir şey. Bakalım performans alacak mıyız? Kullanılabilir bir şey mi? Açıkçası ben de merak ediyorum. Evet. Şunu çıkarıyorum.
Bu galiba ayak bu.
Evet bak burada ayağı var kızım. Aynen bu şekilde bunu koyuyorsun. Ayaklar. Bunu da içerisine oturtuyorsun. Evet, gördüğün gibi bu şekilde hazır mangal. Dışı da alüminyum folyolu, kalın kalın alüminyum folyo. Yani ısıya dayanıklı. Kömür koyarsak buraya bile yanmaz. Şimdi şunu bir açmaya çalışalım bakalım. Şu kömürünü bir boşaltalım.
Nasıl oluyor?
Ama şöyle bir şey sanki, şöyle düşünüyorum. Yani eğer az bir şey pişirecekseniz, pişireceğiniz şeyler azsa bunu kullanabilirsiniz. Ama bence çok fazla et işine girerseniz bunun yeteceğini ben tahmin etmiyorum.
Ya bundan birkaç tane alınacak ya da böyle direkt böyle daha pratik ya da pratikten ziyade daha
Şöyle kumluk alanda bunu deneyelim mi? Hadi gel. Kumluk alana geçelim.
da karavanımız.
Yani bunu açacağız.
Çıkardık.
Çıkardık. Kömürümüzü de açalım bakalım. Kömürün içerisinde bilmiyorum acaba şey falan var mı? Çıramıza yakmak için bir şey.
Yok.
Evet, sıkma kömürü.
Güzel.
Ha, yağlı kağıt şu aşk.
İkisi de olabilir.
Yağlı kağıdın içinde biriket kömür diyor çünkü. Yağlı kağıt şu.
Ay ne garip kömür bu böyle yuvarlağımsı mı?
Ha? Evet. Kömürler bunlar. Sıkma kömür. Bunu şey yapalım ama birkaç parça da ağaç çekimi düzgün yapıyor değil mi? Tamam.
Evet.
Birkaç parça ağaç da bulalım. Bir de bizim daha önce reklamını yaptığımız bir pürmüz vardı. Pürmüzü de getirelim. Pürmüzle de güzelce yakalım.
Nasıl alacağız? Ben video çekiyorum şu an.
Çekiyor musun hala?
Aha. Şimdi başlattım. Hani böyle toplarken de.
Buna biraz ağaç parçası ilave edelim ha.
Bence sen tekrar söyle çünkü o zaman video çektiğinde.
Biz yine kendi bildiğimiz usulden buna biraz ağaç parçası ekleyelim.
Mantıklı. Güzel.
Yeri çok alçak da şunu biraz yükseltelim.
Başlattım videoyu.
Değil mi? Şu taşlarla biraz şu alanı yükseltelim.
Daha iyi olsun. Direkt yerde olacak öbür türlü.
O açıdan çok kötüymüş ya, direkt yerde. Kullanışlı bir şey değil aslında.
Tabii biz bunu zaten video için yaptığımız için.
Tamam. Evet. Şimdi şu bizim daha önce kullandığımız.
Evet arkadaşlar. Eğer bu ürünümüzün ayrıntılarını merak ediyorsanız kanalımızdan bu ürünün de tanıtımına ulaşabilirsiniz. Değil mi baba?
Evet. Bu da arkadaşlar yağlı kağıtmış. Kendi yağlı kağıdı aslında. Bununla tutuşturmak için kullanacağız.
Evet, mangalımızı tutuşturmak için kullanıyormuşuz. Ucundan diyordu. Ucundan yapılıyormuş. Yeter mi?
Hı. Çünkü
Çekmeyi unuttum ama bu aldığım kısmı. Girdim.
şöyle durabilirim şu taraftan. Güneşi çok arkana alma, karanlık çıkar. Onu demek istiyorum. Böyle şey, güneşi arkana. Bak ben şöyle yapayım. Şunu şuraya alayım. Zeynep'ciğim. Sen de şu tarafa geç. Evet, dizmeye başlayalım ha.
Evet.
Pişirir.
Pişirmezsen olur. Diğerine geçelim. Yok, kullanışlı değil bence.
Ya şey açısından yani kötü değil ama da.
Pratiklik açısından iyi ama
Yani hiçbir şeyin yok. Ya bir mangal yapayım desen et buldum bir yerde yap yani.
hayır, o anlamda demiyorum da hani böyle senin dediğin gibi ya çok ya böyle kalın etlerde falan çok olacak iş gibi değil. Ama bence şu an yapar ya.
Yok yok, yapar bence. Şey değil, adamlar yani çok bir şey yapmamışlar.
Başka nereye sığar ki? Güzel oldu ya.
Gayet iyi pişiriyor arkadaşlar. Yani kömürü az diye düşündüm ben ama yani kömürü gerçekten yakıcı bir kömür. Güzel bir kömür. Baksana bir tarafı pişti bile neredeyse.
Evet.
Evet. Bu posta oldu kızım. Evet, bunu yaptık, bu bitirdik. Şimdi bunları alalım. Şunları da yem koymuştum. Gayet, gayet başarılı ya, değil mi?
Evet.
Yanında yani büyük mangal taşımak istemeyen insanlar için kullanılabilecek gayet iyi. Baksana, gayet de iyi pişirmiş. Ah. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 kiloya yakın et pişirdik. Gördüğünüz gibi kömür biraz daha var. Yani biraz daha et pişirebilirmiş. Tabii biz tavuk pişirdik. Evet. Şu an yeme faslına geçelim. Yani başarılı, değil mi?
Evet.
Yani gördüğünüz gibi. Evet. Gayet de iyi pişirdi.